Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir önceki çektiğimiz toy box'ların şeylerini açacağız. Oyuncaklarını. Yani oynayacağız. Bunu ilk önce mor rengimizi attık. Bu da balığımız turuncu. Bu da yeşil balığımız oltaya yapışmış. Bunu da koyduk. Şimdi onları yakalamaya çalışacağız. İki tanesini birden yakaladım.
Oo, çok ballısınız.
Bir tane daha alıyorum. Bunu da aldık. Şimdi sonraki oyunumuza geçelim. Hemen oyuncaklarımı yanıma alacağım. Hadi. Şimdi bu parayı bunun içine koyacağım. Koydum. Bunu kapattım. Şimdi hokus pokus. Para yok oldu. Şimdi bir daha.
Oo.
Hokus pokus. Para yine geldi. Geri geldi.
Aa.
Şimdi bu bunu alacağız. Bu kağıdımızı içine şöyle atıyoruz. Atıyoruz ama ben bunu beceremiyorum gerçi. Çok zor. Yardım istedim abimden. Abim de yapabildi mi bilmiyorum. Yapmış. Şimdi bakın. Hokus pokus. Bakın kırıldı. Hokus pokus. Sizce kırıldı mı? Bakalım bir dakika. Bakalım. Kırıldı mı sizce? Çıkartıyorum. Çıkarttım. Bakın ama yine tek parça oldu.
Oo, çok hoş.
Şimdi bunu alayım. Burada bir tane şöyle bir tane kağıdımız var. Şöyle göstereyim, babam öyle yaptı. Bu kağıdımızı şöyle koyuyoruz. Bakın şimdi mavi. Şimdi kız oldu. Acayip, acayip bir şey değil mi?
Çok ilginç.
Sonra pembe, mavi. Sonra bir şey yok. Ama başka bir tane daha var. Şunu da bir. Bu bakın bir tane ayıcık. Ayıcığımız neye dönüştü? Bir tane tavşan. Ama çıkartınca yine ayıcık oldu. Bu da ilginç bir şey. Bir tane bir tane daha oyunumuz var. Bu oyun nasıl oynanıyor bilmiyorum. Abi.
Başka bir videoda oynanışını göstereceğiz.
Başka videoda oynayışını göstereceğiz. Bye bye.